Bayramlar kaynaşma, dayanışma günleridir. Özellikle de çocuklar bunu her zaman temsil ederler. Onların yüzündeki tebessüm olmak, onun bir parçası olmak bizim için çok kıymetli, çok değerli. Sevgili Vahap Seçer önderliğinde, kıymetli başkanımız önderliğinde bu işin bir parçası olmak bizim için çok önemli. Yine başvurularla birlikte, vatandaşlarımızın bize yapmış oldukları başvurularla birlikte yardımlarımız devam ediyor. Başvuruları alıyoruz, değerlendiriyoruz ve randevulu bir şekilde vatandaşlarımızı çağırıp diğer bayramlarda olduğu gibi bu bayramda çocuklarımızın bayramlıklarını veriyoruz. Tek amacımız onları mutlu etmek. Toplam 3600 vatandaşımızı giydirdik. Yani çok hızlı ilerliyoruz. Çok yoğun talep var ve biz coşkuyla devam ediyoruz bunu yapmaya ve büyük bir coşkuyla da devam edeceğiz. Her bayram olduğu gibi bu bayramda da bunu devam ettireceğiz. Şu an işte yaz sezonu olduğu için çocukların şortlu takım, tişört, sandalet, arzu ederse terlik, bunlar var şu an elimizde ürünler. Kızlarımız için taytlı takımlarımız var. Erkek çocuklarımız için şortlu takımlar var. Yine aynı şekilde kız erkek sandalet ve terlik örneklerimiz var. Bunları sunuyoruz. Onlar da mutlu oluyorlar, mutlu ayrılıyorlar buradan.
Terliğini çıkartalım.